Merhaba, şehrin göbeğinde bir kampüs, geleceğini şekillendirmen için seni bekliyor. Hitit Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda mesleki eğitim odaklı eğitim alıyoruz. İstihdam odaklı programları ile alanında uzman eğitim elemanları ile geleceğe en iyi şekilde hazırlanıyoruz. Burada teorik ve pratik eğitimin yanı sıra düzenlenen pek çok programda sektör temsilcileri bir araya geliyor. Alanda uzman isimlerle sohbet edebiliyoruz. Aynı zamanda meslek yüksekokulumuzda uygulanan üç artı bir eğitim modeli ile eğitimimizin birinci dönemini işletmede geçiriyoruz. Henüz mezun olmadan tecrübe kazanmış oluyoruz. Ufkunuzu açacak bir eğitim anlayışıyla iş hayatına hazır bir şekilde mezun olabilirsiniz. Meslek hayatınıza bir adım önde başlamak için sizi de aramızda bekliyoruz.